Merhaba arkadaşlar. Bugün İbrahim İnan abimle birlikteyiz. Biz 10 yıllardır beraber çalışıyoruz. Kendisi BJJ'de işte Türkiye'nin en iyisi. Kariyerinde dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları var. Biz dönem dönem beraber antrenman yapıyoruz. İşte off dönemlerde haftanın 2 günü yapmaya çalışıyorum. Çünkü BJJ'nin bana kattığı bazı şeyler var dayanıklılık yönünde. Çünkü güreş gibi belli bir stop noktası yok. Devamlı aktif haldesin. İbrahim abinin de böyle bazı engin tecrübelerinden yararlanıyoruz. Biz de BJJ'nin güreşle de bir bağlantısı var tabii. Tekniklerin birbirine yakınlığıyla alakalı. Karşılıklı bilgi alışverişi yapıyoruz. Abim bugün bize bir şeyler gösterecek. Sen söyle istersen abi. Kendini bir tanıt.
Ya tabii bizim ülkemizde BJJ maalesef çok sınırlıydı. Ta ki özel insanlarla tanışıp bu işleri daha yüksek seviyelere taşımak için onlardan bir şeyler öğrenene kadar. Sağ olsun Cenk bana bu konuda acayip kapılar açtı. Her zaman kardeşim destek oldu. Sonra Fatih Hoca'yı ailemize kattı. Yani onların bana kattıkları atasporumuz, her zaman en önemli sporumuz güreş tabii. Onun hakları ödenemez. Son dünya şampiyonasında da zaten millet hem Türk'üz diye bizi güreşçi zannetti. Ben de onunla gurur duydum. Her zaman.
Abi ne yapıyoruz şimdi? Biz
Şimdi her zaman bizim BJJ daha çok dik yapılan bir spor. Yani serbestçiler gibi değil. Çünkü adam zaten çok eğik geldiği zaman bizde genelde guard çekişleri var. Ona göre herif plan yapıyor. Ama bizim ağır sikletlerde siz adama dik yanaştığınız zaman adam da dik kalmak zorunda kalıyor. Çünkü onun da en büyük şeyi bizim jujitsu'da kafayı tek başına alabiliyorsun. Tek başına aldığınız zaman çeneden tutuştan sonra bir sürü boğuşlar var. Bu boğuşları aynı zamanda el maharetiyle çekip atışlara da çevirebiliyorsunuz. O yüzden ben son zamanlarda sağ olsun kardeşimin sabırsızca bana, çok sabırlı bir şekilde bana yardımlarından sonra tekniklerimi ayakta çok geliştirdim. Ne yapıyorum? Genelde hep boyunduruk aynı güreşteki gibi bizde hareket ediyor.
göster.
Adamın ilk kolunu atar atmaz yakalıyorum hemen. Yakaladıktan sonra asıp bekliyorum.
Güreşteki gibi.
Aynı şekilde.
Dış kol.
Şimdi bizde sonuçta normal atışlar, takedownlar da olduğu için ilk yapmaya çalıştığım şey adamı bir tane itip çekip sırtını almaya çalışmak oluyor. Okay? Sırtını aldığınız noktada bir sürü, gel baba, yan dur, sanki sırtını almışsın gibi. Bir sürü burada takedownlar var. Çünkü yere de bizde dizlerini yere koyduğu an 2 puan olduğu için adam ellerini koyup dengesini sağlamaya çalışıyor.
Ya da buradan buraya
Aynen. Aynen. Bunların hepsini yedirebiliyor size. Knee barlar vesaire. O yüzden adam ellerini, sadece ellerini yere koy bro.
Bu şekilde ellerini yere koy. Bu ellerini yere koyduğu noktada ayağınızı sardığınızda hook'u da değiştirdikten sonra sadece kendinizi bıraktığınızda zaten kalçayı kilitlediğiniz için harekete geçiyorsunuz. Bunu koyduğunuz zaman bizde 4 puan, sonra MMA'de çok fazla gördüğünüz boğuşlar var. Şimdi bir buraya geçiş var. İkincisi yine buradan tek kol astığım zaman adam bakıyorum. Tabi her zaman sol eli koruyorum. Neden? O da benim kafama saldırıp basabilir. Veya koltuk altıma girebilir. Aha, aynen pozisyon değiştirebilir. Ben de koltuk altından onu asıp bisepsi koruduğum zaman sol elini her zaman blokluyorum. Bu noktada açılıyorum sadece fake atmak için. Fake'im ayaklarımı hızlı bir şekilde çalıştırarak başlıyor. Sağ ayağım sadece adım şeklinde gidiyormuş gibi. Sağ ayağımı kick ediyorum, solu yakalıyorum ve aynı şekilde takedown'la üstüne gidiyorum. Veya çok fazla roll sırasında yakaladığımız buradan adımla beraber shoot ediyorum. Yine sırtına geçiyorum. Veya en kötü olmadı, buradan yakaladım, bele geldi. Aynı şekilde kalça tekniğine giriş yapabiliyorum. Bizde bunu bloklama olabiliyor. Bloklamayı da yine aynı açıdan. Adam burada, o bana girdiği noktada ben bloğu veriyorum. Cenk'in her zaman bana gösterdiği şey. Burada tek yapılan bekleme oluyor. Bekleme hiçbir zaman yapmıyorum. Bunu aldığımda ya direkt tekniğe giriyorum ya da yine burada boğuşurken onun gelmesini bekleyip sıkı tutup sonra tekniğe devam ediyorum. Ayakta genelde son zamanlarda kullandığım en fazla yanlı hareketler bunlar. Onun dışında da aynı şekilde boğuşurken koltuk altını araştırıp yakaladığım noktada koltuk altından çekip kafayı yakalıyorum. Pozisyonu buradan göstereyim. Buradan bir tane asılıp ayağa gidiyorum. Bunu ilk Cenk bana yaptığında <laughs> gırtlağım, nefesim kesilmişti.
Çok şaşırdım.
Ondan sonra dedim
Yani ondan sonra ustası oldu abi.
bunları yapmak lazım.
Ben bir de bir şey ben göstereyim abi. Şimdi Jiu-Jitsu'da işte MMA'de böyle rakiple karşılıklı yüz yüze geldiği noktalar oluyor.
Tabii ki.
Rakibin birbirinin içine girdiği noktalar oluyor. Benim sevdiğim bir oyun. Buralara geldiğinde adam iç içe yapmanız gereken bu eli bağlayıp sadece şu iki ayağını şu adamın oraya çiftlemek. Ama bir de kaygan oluyor MMA'de.
Aynen. Bir de sol kolumu kilitlediği için o yavaş gösterelim ki anlasınlar. Cenk bana bunu çok yapıyor. Sol kolumu kilitlediği için,
Direkt adamın yanına.
çünkü kaçmaya çalışırsan daha da tehlikeli.
Çift ayak. Çünkü artık tabii bunu maçın başında yaparsak rakip ıslak olmuyor. Biraz ters çıktığı zaman tam böyle burada eli bağladı.
Tam burada boğuşurken
Direkt adamın arkasına.
çok kolay yedirebildiğiniz tek kol çekmeler gibi. Tabii sağ olsun daha önce tek kol çekmeleri de hepsini gösterdi kardeşim.
Şu bu
Onun gibi yedirebildiğiniz çok rahat bir hareket.
şeyleri de göstereyim. Abi mesela bu MMA'de şeyde BJJ'de de çok geliyor. Rakibe böyle el ense attın, rakip sana attığında şu eli dışarı atıp buradan ister kırış yaparsın, ister vere girersin.
Hop, evet, aynen.
Çeşitli hareketler var. Bugün bir güzel biz antrenman yaptık, rol yaptık. Boğuştuk.
Güreşle bir de birleştirdiğim, yine güreşten öğrendiğim çok fazla.
Arkadaşlar. Evet.
Bizde turtle pozisyonu var. MMA'de de görürsünüz. Yani herhangi bir baskıyla rakibin sizin üstünüzde kalması.
Burada mı abi?
Aynen. Bu noktada her zaman yukarıdan boynunuzdan gelen kol değil, dışarıdan dirseğinizin rahat ettiği kol. Cenk pozisyon değiştirsene. Bu kolu yukarıdan at, bu kolu.
Evet.
Aynen. Bunu takip etmeniz önemli. Bu noktada dışarıdaki ayağı geniş açıp dirseği yukarı vurup, dirseği yukarı vurup aynı şekilde pozisyonu aşağı alıyorum. Bir daha gösterelim bunu. Herhangi bir şekilde boynunuzu, bunun ufacık bir detayı var. Boynunuzu aldığı el, burası beni ilgilendirmiyor. Benim kaçacağım nokta orası. Ayağımı full açıyorum. Şimdi bu dirseğim yukarı Cenk'e dirsek atarken ayağım içeri kayıyor. Kafam içeride kalmıyor. Aynı şekilde bunu yaparken kafanı da dışarı atıyor. Ve ondan sonra aynı şekilde sırtını alıp ister seat belt, isterseniz aşağı baskı, herhangi bir şekilde pozisyonu tamamlıyorum.
Abi. Abi bir yatsana abi, bir şey daha göstereyim sana. Biz mesela BJJ yapan arkadaşlarla boğuştuğumuz zaman güreşçiler olarak en takıldığımız nokta rakibi yere indirdikten sonra bacak arasında kalıyoruz.
Ha, guard pozisyonu.
Guard pozisyonu. İbrahim abinin de burada çok usta olduğu bir bölge. Biz mesela adamı indirdikten sonra burada kalıyoruz. Burada devam edemiyoruz. Burada mesela İbrahim abi buradan birkaç hareket göster.
Olur.
Şimdi aslında güreşte baktığında sanki üstteki
Avantajlı gibi oluyor.
avantajlı gibi duruyor ama
Ama halbuki her zaman aşağıdaki.
rakip mesela,
Şimdi burada jujitsu iki şekilde. Hazır Cenk'in böyle geniş bir portföyü varken ben bir jujitsu sporcusu muyum yoksa MMA mi yapıyorum? MMA yapıyorsam bu mesafe benim için çok tehlikeli.
çünkü rakip buradan vurabilir.
Rakip her zaman yukarıdan.
Atağa geçebilir. Onun için ilk yapacağım şey ister içeriden bacaklarımla çekip, istersem de adamın ellerini kontrol edip yukarı itip yakaladığım kafayla kol pozisyonunu yapıyorum. Kolu, Ahmet Hocam şu tarafa bir gelebilir misiniz? Kolu yukarıdan underhook gibi yapıp kafayı da enseden tutuyorum. Bunu yaparken artık ayaklarım serbest çünkü demin ayaklarım tutarken şimdi ellerim tutuyor. Benim burada en büyük amacım kafanın kalkmamasını ve elin benden kurtulmamasını sağlamak ki benim için çok kolay. Çünkü benim kuvvetimi taşıyor. Aynen öyle. Cenk'in bütün hareketleri bana submission'ı getirecek olan şimdi gördüğünüz armbar. Yani Cenk çok yavaş gösterelim. Ben burada Cenk'i tutarken Cenk bunu yere bastığı noktada dur.
Evet, şu eli yere koyup buraya gel.
Aynen. Bastığı noktada dirseğimi kafamla birlikte sıkıştırıp scoop edip aşağı gelip elimin dirseğimin arkasında bırakıp ayaklarımla tamamen sıkıp ve aşağı basıyorum. Bu bir tane kırış. İkinci ne var? Aynı şekilde deminki gibi ya içeriden açarak ya elleri iterek, ayakları çekerek kafayla kolu aldım. Pozisyonumu yaptım. Sakin, yavaş yapalım, yavaş gösterelim. Bunu aldığım noktada dirseğimi içeri çekip her zaman bacaklarımın açısına açıyorum. Uzaklaşıyorum. Demin yaptığım gibi dışarıdaki kolu her zaman blokluyorum. Pozisyonumu açtım. Ayağı içeri soktum. Triangle'ımı kapattım.
Hisserim.
Bacaklar bende. Şimdi buradan kendimi açtım ve sadece çekip Cenk'i boğuyorum. Okay.
Çok iç açıcı.
Bunu normal triangle'da ufacık bir detay var. Sadece ayağı, Cengom gel, bunu içeri at. Sadece tekniğin bir detayını göster. Herkes ayağı burada birleştirip sıkmayı triangle zannediyor. Triangle tam tersi. Ayağınız kafayı ısırıp kalfınızın enseyi yakalaması gerekiyor. Şimdiki basmamla deminki farklı mı abi?
Çok.
Ayağımı kapattığım noktada Cenk'in eli bile atmama gerek kalmaz. Bunu attım. Oldu ki Cenk benim üstüme yüklendi. Bacağını yakalıyorum. Dışarı atıyorum. Bu sefer de armbar'a geçiş yapıyorum. Okay. Böylelikle 3 tane teknik.
Evet, çok güzel şeyler.
Bir tane karşı kola armbar yaptık.
Two on one diyoruz buna. Two on one dediğim İngilizcesi, yabancıların söylediği iki elin tek tarafı kontrol ediyor. Yani iki el vücudu ikiye bölüp tek tarafı kontrol ediyor. Bunu birçok UFC'de Brezilyalıların yaptığını görürsünüz. Ve birçok submission'da zaten buradan gelir. Onun dışında ileride de başka teknikler, omoplatalar vesaire gösteririz.
Evet. Bugün biz 2 dakikadan 20 tane roll yaptık, güreş yaptık.
Aynen.
Acayip de keyifliydi.
Ara bir dakika dinlenmeli.
Yaklaşık 40 gündür minder antrenmanı yapmıyoruz. Çok özlemişiz.
Kardeşimin boynuna kimse yanlış anlamasın. Ufak bir
Biraz <laughs> aslan pençesi geldi. Hepinize teşekkür ediyoruz. İbrahim abiye teşekkür ediyoruz. Bugün bizim için bir şeyler gösterdi.
başım üstüne.
Hepinize iyi bakın. Ha bu arada 13-15 yaşının üstündeki arkadaşlar, güreş yapmaya gidemeyen arkadaşlar, İbrahim abinin güzel bir salonu var. Bana mesaj atarlarsa yönlendiririm. Daha önce yönlendirdiğim arkadaşlar var. Kapını açık değil mi abi her zaman?
Başım üstüne her zaman.
Görüşürüz, selamlar.